Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videoda atölyemize ekleyeceğimiz ve sizlerin hoşuna gidebileceği, işinize fazlasıyla yardımcı olabileceğini düşündüğüm, kesinlikle her atölyede olması gereken TS100 Havya'nın inceleme ve testlerini yapacağız. Ürün bize Banggood tarafından 2 hafta kadar kısa bir süre içerisinde gönderildi. Ürünü satın almak isteyen arkadaşlar için özel bir link hazırladık. Bu link içerisinde indirim kodu da mevcut. Yurt dışındaki satış fiyatının daha da altında bir fiyata satın alabilirsiniz. Test kısmını daha önceden tamir ettiğimiz ama sonradan benim motorunu yaktığım, bozduğum bir matkabımızı tamir ederek yapmak istiyorum. Dilerseniz hemen incelememize geçelim. Havyanın paketini açtığımızda bizleri kullanım kitapçığı ve alyan anahtarları, bir de yedek vidaları karşılıyor. Karşılama zarfının altında da havyamızın kendisi ve beraberinde gelen standart ucu çıkıyor. Havyanın üzerinde 2 adet buton, bir de 96'ya 16 OLED ekran bulunuyor. Havyamızı çalıştırabilmemiz için 12-24 volt aralığında uygun soketli bir adaptöre ihtiyacımız var. Kutu içerisinden maalesef ki adaptör çıkmıyor. DC5525 konnektörü olan Asus, Lenovo, HP, Acer, Casper gibi marka laptopların adaptörleri buna uyum sağlayabiliyor. Güç yuvasının hemen üzerinde havyamızı programlayabileceğimiz bir Type-C portu bulunuyor. Buradan kişisel ayarlarımızı yapabiliyoruz, güncellemelerimizi yapabiliyoruz. Hatta sağ el, sol el gibi kişisel kullanım tercihlerini de buradan direkt programlayabiliyoruz. Şimdi isterseniz havyamızın içini açıp elektronik devresine bir göz atalım. Elektronik devreyi daha yakından sizlere gösterebilmem için mikroskobumu kullanacağım. Bunun için de bit pazarından satın aldığım bir laptopumuz vardı hatırlarsanız. Bir de dijital mikroskopumuz vardı bizim. Bunu kullanacağız. Arkadaşlar öncelikle şunu göstermek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz kısım bizim güç girişimiz. Adaptörümüzü direkt buradan bağlıyoruz ve gücünü buradan alıyor. Geri kalan kısımlarını mikroskopla göstereceğim. Güç girişimizin hemen karşısında STM32F103 kodlu bir çip mevcut. Birçok denetleyici ve programlama geliştirme kartlarında bu çipi görmeniz mümkün. Çok yaygın bir çip. Bahsettiğim kartlarda da kullanılıyor. STM32'nin hemen yanında bir tane ivme ölçerimiz mevcut. Bu aslına bakarsanız bir nevi gyroskop. Yani bu ne işe yarar? Şimdi siz bu havyayı kullanırken kaç derece açıyla tutuyorsunuz? Hareket ediyor mu yani şu an kullanılıyor mu? Bunu anlıyor aynı zamanda. Sağ elle mi tutuyorsunuz? Sol elle mi tutuyorsunuz? Bunu anlayabilen bir gyroskop, bir ivme ölçer bu. Yani size kısaca örnek vermem gerekirse şu şekilde örnek verebilirim.
Hepimizin kullanmış olduğu akıllı telefonlarımız var. Akıllı telefonlarımızı şöyle yan çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bütün uygulamalar yan tarafa doğru döndü. Düz tuttuğumuzda tekrar düzeldi ve belli bir süre beklediğimizde ekran ışığı az bir şey kararıyor ve sonra tamamen kendini ekran kapatıyor. Burada da telefonumuz güç moduna geçmiş oluyor. Yani gücü fazla bitirmemek için ekran koruyucu moduna geçmiş oluyor. Şu an gördüğünüz gibi ekran ışığımızı kararttı ve biraz sonra tamamen kapanacak. Cihazımıza bu işlemleri yaptıran burada görmüş olduğunuz küçük gyroskop, ivme ölçer. Ya bunun benzeri cep telefonlarımızın içerisinde de bulunan sistem bu şekilde ve aynı sistemi de bu havya içerisinde kullanılmış. İşte sağ elle mi tutuyoruz, sol elle mi tutuyoruz, şu an çalışıyor mu? Yani bu hareket ediyorsa şu an havya kullanılıyor anlamına geliyor. Eğer hareket etmiyorsa kullanılmıyor ve elektriğe de takılıysa bu güç geliyorsa 3 dakika içerisinde havya kendini güvenli moda, yani uyku moduna alıyor. Hem elektriği fazla harcamıyor hem de havya ucunu çok fazla ısıtmamış oluyor. Bu entegremizi buradan kaldıralım. Şöyle cımbız yardımıyla çıkartacağım. Evet. Bu entegreyi kaldırdığımızda zaten soketli bir entegre görebilirsiniz. Sağ tarafına doğru ilerlediğimizde burada bir tane konvertör var. Buck converter diyoruz biz buna. Bu konvertörün görevi ise gelen gücü 3.3 voltajına düşürüp işte LCD ekranı ve 3.3 voltta çalışan diğer parçaların çalışmasını, beslenmesini sağlıyor. Ve deminki incelediğimiz çipin, soketli çipin sol tarafına doğru geldiğimizde bakın burada ne var? Bir tane MOSFET var. Oldukça güçlü bir MOSFET. Bu MOSFET ise buradan gelen, yani buradaki görmüş olduğunuz güç girişinden gelen elektriği uygun voltajlara çevirerek ta buradaki en baştaki gel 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 biraz daha gel, işte burası. Buradaki havyanın uç kısmına uygun olan gücü derleyip bu aşamaya kadar getiren MOSFET, getiren parça. Yeterince elektronik bilginiz varsa ekrana bir de şemasını ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz şemaya bağlı kalarak bu elektronik devrenin aynısını yapabilir. Hatta bir tane ortaya havya çıkartabilirsiniz sizler de. Havyamızın ölçülerine bakmak istersek 9,5 santim bir havyamızın uzunluğu mevcut. Havya ucumuzun ise 10 santim uzunluğu mevcut. Tamamen takılı halde ise 16,5 santimlik bir uzunluğu mevcut.
Bu gördüğümüz vida bizim topraklama vidamız. Uygun bir soketle direkt buradan bağlantımızı yapıp topraklama olarak da kullanabiliyoruz. Şimdi isterseniz havyamızı test etmeye başlayalım. Havyamızı çalıştırabilmek için DC 5525 tip bir konnektör ihtiyacımız olduğunu söylemiştik. Benim bilgisayarımın eski adaptörü elimde mevcut duruyor. Bildiğimiz, alışkın olduğumuz standart tip bir konnektör var üzerinde. Bahsettiğim markalarda bu konnektör Lenovo, Asus, HP, Acer, Casper gibi birçok marka üzerinden çıkıyor. Onların adaptörlerini de kullanabiliyorsunuz. Benim adaptörüm 19 volt 3.42 amper. Bu benim ihtiyaçlarımı karşılayabilecek özelliklerde. Havyamıza güç verip çalışmasını sağlıyoruz. Havyamızı açıldığında karşımıza üretici firmanın logosu ve havyanın program menüsü geliyor. İstersek eğer hemen şarj girişinin yuvasındaki Type-C portundan bu içerisindeki logoyu değiştirebilir, içerisindeki program versiyonunu da yükseltebiliriz veya programla ilgili değişiklikler de yapabiliriz. Ekranda belirtilen A butonuna basmamızı söylüyor. Buna bastığımızda havyamız hızlı bir şekilde 300 derece sıcaklığa ulaşıyor. Biz 19 voltluk bir adaptör kullanmıştık. İçerisinden çıkan kitapçığa göre 19 voltla 40 wattlık bir güç üretiyor bize ve 15 saniye içerisinde bu sıcaklığa ulaşabildiğini söylüyor. İhtiyacımıza göre havyanın sıcaklığını yükseltmek veya düşürmek istersek B butonunu elimize basılı tutuyoruz ve değişen menüden istersek onar onar havyamızın derecesini 400 dereceye kadar çıkartabilir. A butonuna basarak ise 100 dereceye kadar istersek havyamızın sıcaklığını düşürebiliriz. Şimdi isterseniz havyamızı test edelim. Test etmek için benim uygun olarak kullandığım sıcaklık 350 derece. Havyamın sıcaklığını 350 dereceye çıkartıyorum. Birkaç saniye içerisinde istediğim sıcaklığa ulaştı. Ben de bit pazarından satın almış olduğum, tamir ettiğim ve sonradan tekrar bozulan matkabımı tamir etmek için içerisini söküyorum. Muhtemelen motoru yandı ve ben de onun için tekrar iki tane daha motor aldım. Motorlarım 12 voltluk.
Havyamıza 3 dakika boyunca dokunmadığımız için içerisindeki jiroskop havyamızı uyku moduna almıştı. Tekrar düğmeye basarak uyandırdık. Buradaki sökme işlemlerimizi yapacağız şimdi. Çok hızlı bir şekilde eritti lehimi. Bir de bunun üzerindeki kablo, yani standart çok zayıf ince bir kablo değil ve üzerindeki lehim de az bir lehim değil. Fazla lehim var. Kablo da kalın. Kalın kabloları daha yüksek sıcaklıklarda normalde eritmemiz gerekir. Ama bu havya hiç zorlanmadan bu eritme işlemini gerçekleştirdi. Benim eski havyalarımdan kalan bir tane standım vardı. Bu standı aslında bununla da kullanabilirim şu şekilde. Şimdi motorumuzu değiştirelim. Bu bizim yanık olan motorumuzdu. O eski motorumuzu yeni motorumuzla değiştireceğiz. Bu motor da ikinci el. Bunu da yine bit pazarından satın aldık. Bunu da kullanacağız.
Arkadaşlar burada şöyle bir işlem yapacağım. Bu benim bilgisayarımda kullandığım bir fare G300S modeli Logitech'in. Şu tuş biraz sert basıyordu. Yani biraz zor basıyordu. Bayağı sert basmam gerekiyordu. Şu ise hiç çalışmıyordu. Çalıştıramıyordum. Demin söktüm bunun içerisini. Söktüğümde ise bu içerisindeki mekanizmanın bozulduğunu gördüm. Bakın bu da onun içerisinden çıkardığım metal parça. Tamir etmeye çalıştım ama olmadı. Bu da aynı şekilde, bakın bunun çıt çıtı bozuk. Çıt çıt ses, şu sesin gelmesi lazım. Ama bundan gelmiyor. Bu da zaten arızalıydı. O yüzden şöyle yapacağım. Bu farede iki tane, yani G6 ve G7 tuşlarını kullanmıyorum genelde. Kullanmadığım için de buradaki iki tane butonu sökeceğim. Buraya ve buraya takmaya çalışacağım. Bunu yaparken de tabii yine bizim TS yüzümüzü kullanacağız. Lehim emme makinem var benim burada bir tane. Bununla da lehimlerini emerek buradan çıkartmaya çalışıyoruz.
Önce koca lehim toplarını alıyorum. Sonra detaylı olarak incelerini alıyorum burada. Güzel. Şimdi bunların yerine hemen çıkardıklarımızı takalım. Bakalım çalışıyor mu? Bakın öncelikle şunu kullandığımı göstermek isterim. Bakın şöyle. Herhangi bir programı açalım. Mesela ne açalım? Şuradan Google Chrome'a bir girelim bakalım ne diyecek. Tıkladık. Yani şu an çalışıyor. Sol tuşumuz çalışıyor. YouTube'a girelim. Kapatayım. Sağ tuş çalışıyor mu ona bakalım. Sağ tuşa basıyorum şu an. Evet, sağ tuşum da çalışıyor. Gayet başarılı bir şekilde oldu. Burada bunların tamirini de yaptık. Arkadaşlar böyle bozulan fareleriniz, sağ tuş sol tuş basan fareleriniz varsa özellikle böyle çok fonksiyonlu tuşlarda bu kullanmadığınız tuşları iptal edip, yani çok fazla kullanmadığınız tuşları oradan söküp kullandığınız tuşların yerlerine takabilirsiniz. Bir de şu switchler, bu butonlar zaten satılıyor. İşte elektronikçilerde falan mevcut. Onlardan da satın alabilirsiniz. Hani fare düğmesi diye söylemeniz gerekmiyor tabii ki. Fareyi direkt yanınıza götürün. Sökün o parçayı, yanınıza götürün. Almaya çalıştığınızda direkt size aynı parçadan verecektirler. Bir tane de ses sistemim var benim şöyle. Bu onun bas devresi. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunda bir problem var. Benim burada ses ayarladığım, basını tizini ayarladığım bir bölüm mevcut. Onun maalesef ki düğmesi kırılmış, içerisinden çalışmıyordu ne zamandır. Bakın arka paneli bu şekilde. Şurada gördüğünüz düğme gördüğünüz üzere şöyle bir kırılmış, çatlamış. Bu 50K'lık bir pot düğmesi. Stereo pot düğmesi diye geçiyor. Potansiyometre daha doğrusu. Bunu değiştireceğim. Yalnız ben 50'sini bulamadım. 100 takacağım. Peki 100 ile 50 arasındaki fark ne olacak? Şuradan şuraya 50 birimse eğer, ben 100K taktığım için hayli şuralarda filan son sese gelmiş olacak. Diğer geri kalan kısımda ise bir boşluk olacak. Tek benim için dezavantaj o, yani hassasiyet ayarı birazcık bozulmuş olacak ama ben zaten bunu sadece bir kere ayarlıyorum ve o şekilde bırakıyorum. Bu kendi kendine buradan nasıl çatlamış, nasıl kırılmış ona da anlam veremedim işin gerçeği. Şimdi bunun sökme işlemlerini yapacağız. Yanlış tarafı tuttum. Şuranın sökme işlemlerini yapacağız. Bakın burada şöyle görebilirsiniz. Altı bacaklı bir stereo pot düğmesi, potansiyometre düğmesi. Değiştireceğim parça da şu. Şu gördüğümüz olduğunuz 100K'lık düğme. Bunun değişimini yapacağız. Şimdi bunun sökme işlemlerini yapalım. Son olarak ses sistemimizde de yerine taktık. Şu an testimizi de yapalım. Değiştirdiğimiz parçalar burada. Bu bizim 50K stereo potansiyometremiz. Burada faremizin çalışmayan butonları. Burada da söktüğümüz lehimler mevcut. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Soru, görüş ve önerileriniz varsa ekranda çıkan adresten veya açıklama kısmındaki adresten bana ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.